Bir kadın olarak amigo olmak nasıl bir duygu? Önce onu soracağım. Çünkü daha çok erkekler tribünlerde olur ama sen de bir kadın olarak neler yaşıyorsun? De öyle başlayalım.
Tribüne ilk geldiğimde çok şey yaptılar. Yani yadırgadılar. Ama seviyorum bu işi. Benim sevgiyle her deplasmana gitmek, taraftarla beraber olmak. Gönül isterdi ki bugün Galatasaray taraftarını da burada iyice ağırlamak isterdik. Çünkü Avrupa'da tek bizi temsil eden takımımızdır. Fatih Hocama da buradan sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Fatih Terim büyük bir imparator. Aynı zamanda ben iyi bir Galatasaraylıydım. Ama şimdi şehrimi önde gelen Hatayspor benim için. Yani özür diliyorum sizden. Yıllarca hayal ettiğim Galatasaray maçını seyretmek, Galatasaray'ı desteklemek bugüne nasipmiş, rakip olduk. Sizin de emeğinize, yüreğinize sağlık. Buraya kadar geldiğiniz için size teşekkür ederim. Gönül isterdi ki hep beraber olalım. Burası medeniyetler şehri. Medeniyetli olmamız gerekiyor. Herhangi bir takım kim olursa olsun küfürü istemiyorum tribünde.
İnşallah sizin sayenizde bundan sonra da hiçbir zaman küfür olmasın.
İnşallah hiçbir zaman olmasın. Size saygı duyuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.